Sevgili Trabzonsporlular, Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Evet ve sezon bitiyor. Yarın sezon bitiyor. Şampiyon belli olacak, ikinci belli olacak, üçüncü belli olacak, dördüncü zaten belli Trabzonspor. Dördüncü sırada ligi bitiren Trabzonspor önümüzdeki yıl şampiyonluktan başka bir şey düşünmüyor. Bunun için şampiyon kadroyu kurmak için yönetim bir taraftan, teknik direktör Abdullah Avcı bir taraftan, görevlendirdikleri menajerler bir taraftan e, listedeki oyuncuları transfer etmek için adeta seferberlik ilan ettiler. Evet, Trabzonspor'da olup biten her şeyi, tüm transfer gelişmelerini sizinle paylaşacağımı biliyorsunuz ve gün gün zaten paylaşıyorum. Ve transfer sezonuna doğru yelkenleri açtık, hızla ilerliyoruz. Transfer sezonu yani bir Haziran'dan itibaren Zeki Uzundurukan Transfer T V Plus kanalından zaten bombaları tek tek patlatacak. Ve siz Trabzonsporlular Trabzonspor'un transferlerini ilk Transfer T V Plus kanalından öğreneceksiniz. Bunu da biliyorsunuz zaten. O yüzden Transfer T V Plus kanalına ilgi gösteriyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Bütün Trabzonsporluları buraya bekliyorum. Yurt içinde, yurt dışında, dünyadaki büyük Trabzonspor taraftarını Transfer T V Plus kanalına bekliyorum. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız. Çünkü takımınızda olup biten her şeyi buradan öğreneceksiniz. Çünkü takımınızdaki tüm transfer gelişmelerini ilk Transfer T V Plus kanalından öğreneceksiniz sevgili Trabzonsporlular. Evet, Trabzonspor'da bomba gelişmeler olmaya devam ediyor. Evet, imkansız gibi görünen bir transfer gelişmesi var. Bununla ilgili sizinle paylaşacaklarım var. Evet sevgili Trabzonsporlular. Ee, şöyle söyleyeyim. Bundan üç dört ay önce e, Başkan Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ile bir ödül töreninde bir araya geldiğimizde Ahmet, A- Ahmet Ağaoğlu'na Sörloth'un durumunu sormuştum. E, Sörloth'la ilgili şunu söylemişti. E, baba oğul gibiyiz. Bana özel saygısı var ve beni çok seviyor. Türkiye'ye bir daha gelirse Trabzonspor'da oynamak istiyor. E, ama inatçı bir kişilik olduğu için Leipzig'te kendini kanıtlamadan, sezon sezonu bitirmeden e, asla bir takıma gideceğini düşünmüyorum demişti. Ve dediğim gibi zaten Leipzig'le e, Trabzonspor arasındaki sözleşme gereği de detaylarında da şöyle bir madde vardı. Oyuncuya Türkiye'den transfer teklifi gelirse öncelik hakkı Trabzonspor'un. Yani diyelim ki Sörloth'a Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan transfer teklifi geldi. Bu takımlar Leipzig'in Sörloth için kapısını çaldığında direkt Leipzig'li yöneticiler Trabzonspor yönetimini arayarak İşte Sörloth'a e, atıyorum Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'tan teklif var ama öncelik hakkı sizde olduğu için ne diyorsunuz? Atıyorum X takımdan beş milyon euroluk teklif geldi diyelim Sörloth'a. Trabzonspor yönetimine diyor ki Leipzig işte X takımdan gelen beş milyon euroluk, Türkiye'den X takımdan gelen beş milyon euroluk teklif var ama öncelik hakkı sizde olduğu için e, önceliği size veriyoruz. Eğer bu teklifi siz bize önerirseniz Sörloth sizindir diyor. Yani Trabzonspor Türkiye'de Sörloth transferinde öncelik hakkı Trabzonspor'un ve Sörloth Trabzon'daki günlerini hala unutmuş değil ve çok özlüyor, takım arkadaşlarıyla görüşüyor, başkanla görüşüyor, ilişkilerini sıcak tutuyor ve gelinen süreçte biliyorsunuz geçen yıl Sörloth muhteşem bir performans göstermişti. Lig ve kupa olmak üzere toplam otuz üç gol atarak Trabzonspor'da unutulmaz futbolcular arasında adını yazdırmış. Trabzon taraf, Trabzonspor taraftarının gönlünü fethetmişti. Leipzig'te teknik direktör değişikliği oldu ve e, KUZEY'İN kral, kralının morali bozuldu. Çünkü Nagelsmann çok istediği için Leipzig'e e, Sörloth'u transferinin gerçekleşmesinde başrol oynamıştı. Şimdi yeni sezonda takımın başında Jesse Marsch olacak e, ve Sörloth'un durumu Jesse Marsch'ın e, raporuna göre belli olacak. Eğer yeni teknik direktör, Leipzig'in yeni teknik direktörü Sörloth'u e, istemezse Trabzonspor Sörloth konusunda düğmeye basacak. Tekrar Trabzonspor'a kazandırmak için tabii ki kiralık olarak. Zaten Sörloth'u da Leipzig kulübü şu anda satmayı düşünmüyor ama kiraya verebilir ve Trabzonspor kiraya vereceğiz dediğinde Leipzig'in kapısını çalıp bu transferi gerçekleştirecek. Yani burada diyelim ki Leipzig üç dört milyon euro istedi. E, o kadar tabii ki istemez kiralık oyuncudan da iki buçuk milyon euro istedi. Trabzonspor bu parayı verip Sörloth'u tekrar kiralık olarak kadrosuna katabilecek. Böyle bir durum var. Önümüzdeki günlerde Sörloth'la ilgili yeni gelişmeleri sizinle tabii ki paylaşacağım ama heyecanlandıran bir transfer gelişmesi. Çünkü ne kadar e, iyi forvet transferi gerçekleştirirse gerçekleştirsin Trabzonspor yeni sezon öncesi de yine Sörloth aranacak. Sörloth tadı vermeyecektir. Çünkü o bambaşka bir forvet. O KUZEY'İN kralı, kralı bir oyuncu. Evet, e, bunu sizinle paylaşayım dedim. Yeni bir bilgi, taze bir bilgi sevgili Trabzonsporlular. Evet, Trabzonspor'da daha önce paylaştığım e, oyuncular vardı. Yerli oyuncular. Trabzonspor'un transfer listesinde yer alan Barış Alper Yılmaz, Emirhan Aydoğan.
E, futbolcu izleme komitesi ve teknik ekipten olumlu not alan iki oyuncu e, ve Trabzonspor Kulübü bu iki oyuncu için teklif yapma hazırlığında. E, kadro derinliğini oluşturmak için. Çünkü Abdullah Avcı e, kadro derinliği, yani yedek kulübesinde potansiyelli dört oyuncu istiyordu. altı ilk on bir oyuncusunun dışında. Barış Alper Yılmaz ve Emirhan Aydoğan için gelen olumlu raporlar üzerine Trabzonspor e, bu konuda e, resmi teklifi hazırlamaya başladı. Keçiören Gücü'nde bu sezon başarılı bir performans ortaya koyan Barış Alper Yılmaz için e, ilk görüşmelerde Keçiören Gücü'nün üç milyon euro gibi büyük, büyük bir bonservis bedeli istediği, çünkü oyuncuyu Beşiktaş ve Galatasaray'ın da istediğini söyleyerek Keçiören Gücü üç milyon eurodan kapıyı açmış. Tabii ki pazarlık payı var, bunu biliyorsunuz. E, Trabzonspor ise Barış Alper Yılmaz'ı İstanbul takımlarına kaptırmak istemediği için e, rakamı oldukça yüksek bulmasına rağmen e, resmi teklifinde ısrarlı, gerekirse e, şu anda kafasındaki rakamı biraz daha yükseltmek istiyor. E, Bursaspor'daki performansıyla adından çok söz ettiren Emirhan Aydoğan, ki Emirhan Aydoğan'ı Transfer T V Plus kanalından e, ilk ben duyurmuştum. Sonra sonra diğer, dediğimiz gibi hep söylüyorum zaten, bu bir ezber haline geldi. Diğer televizyon kanallarında, gazetelerde, internet sitelerinde, sosyal medyada haber olmuştu ama haberin kaynağı e, Transfer T V Plus kanalıydı. Emirhan Aydoğan için de e, scout ekibinin ve teknik direktör Abdullah Avcı'nın verdiği raporuna göre oyuncunun gelişimi ve öğrenmeye çok açık bir oyuncu, çok yetenekli bir oyuncu, geleceği parlak, potansiyelli bir oyuncu. Önümüzdeki yıllarda iyi işlenirse büyük paralara satılır. Takıma da rekabet getirir ve sonradan oyuna girse de katkı sağlar şeklinde rapor verildi. Bursaspor'la e, görüşmeler için Bursaspor'da bir kongre süreci var. Kongre sürecinin sonuçlanması bekleniyor ama e, Emirhan Aydoğan'la Trabzonspor zaten e, görüşüp bir prensip anlaşmasına varmıştı. Oyuncuyla Trabzonspor el sıkışmıştı ama tabii ki Bursaspor'da burada e, e, iş bitiyor ve Bursaspor'la da görüşüp e, bu iş sonunu getirmek istiyorlar bu transferin. Keçiören Gücü Başkanı Sedat e, Tahiroğlu ise Barış Alper Yılmaz için e, Beşiktaş ve e, Galatasaray'ın e, da ilgilendiğini söylerken e, üç milyon euro bonservis bedeli bekliyoruz. Bir sonraki satıştan yüzde yirmi beş pay diyor ama Trabzonspor'un teklifinin de şu anda masalarında olduğu ve ciddi bir teklif olduğunun altını çizmiş. Bunu da söyleyelim sevgili Trabzonsporlular. Trabzonspor'da Cornelius'un menajeriyle bir görüşme yapılmış ve Cornelius'un menajeri sürekli teklif aldırmaya çalıştığı için şöyle ki olay, bu da taze bir bilgi.
CORNELİUS Trabzonspor'un forvet transferinde ilk sırada, yani Sörloth etkisi yaratacak bir oyuncu. Bakmayın siz Parma'daki performansına, çünkü Parma zaten küme düştü. Kötü bir sezon geçirdi. Kötü takımda, enerjisi düşük takımda iyi oyuncularla sırıtır, performans düşer. O yüzden CORNELİUS, Andreas CORNELİUS ön plana çıkamadı. İtalyan kulübü dört milyon euroyu, dört milyon euro, aslında İtalyan kulübünün beklentisi altı milyon euro ama e, Trabzonspor dört milyon euroyu, yani Cornelius'un menajeri için dört milyon euro, tek, Cornelius'a menajeri aracılığıyla önce dört milyon euro e, Parma kulübüne teklifini göndermesini istiyor. Çünkü Trabzonspor bu menajere görevlendirilmişti. Yabancı bir menajer Cornelius'un transferi için. E, ve Parma kulübüne e, taksitler halinde dört milyon euro önerdi Trabzonspor e, CORNELİUS için. E, ve e, bu konuda e, Parma'nın ikna edilmesini istedi. Ve Trabzonspor yaklaşık bir aydır bu transferi bitirmeye çalışıyor. Danimarkalı forvet oyuncusunun transferini bitirmeye çalışıyor. Ee, İtalyan kulübü Parma'ya oyuncu için taksitler halinde dört milyon euro verebileceğini Trabzonspor söylüyor. Ama menajer vasıtasıyla gelen bilgi karşı taraftan Parma kulübü Trabzonspor'un teklifini biraz daha revize edip artırmasını istiyor e, Parma kulübü. Ama e, Trabzonspor kulübü de Trabzonspor kulübü de daha fazla e, bu fiyatı dört milyon euronun üzerine çıkmayacağını söylüyor. E, bunun dışında e, oyuncu Trabzonspor'da oynamaya sıcak bakıyor ve e, bir buçuk milyon euro bizim limitimiz diyor, biliyorsunuz en çok kazanan futbolcu e, Bakayem'e bir buçuk milyon euro, oyuncuya da Cornelius'a da bir buçuk milyon euro teklif ediliyor. Yani bu transferin artık bitme aşamasında olduğunu söyleyebilirim sevgili Trabzonsporlular. Bunu da ifade edeyim. Elimde e, VİSCA konusunu soruyorsunuz bana. Bir sonraki videoda VİSCA konusunu da değerlendireceğim. Çünkü VİSCA konusunda beklenen e, görüşme gerçekleşti. Onun detayları çok uzun süreceği için onu da bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım sevgili Trabzonsporlar. Evet sevgili Trabzonsporlar, Transfer T V Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için teşekkür ediyorum. Daha fazla Trabzonsporluları buraya bekliyorum. Bu kanal sizin kanalınız. Bu kanal sizinle büyüyecek sevgili Trabzonsporlular. Bunu unutmayın. Başta Almanya'daki gurbetçi Trabzonsporlular olmak üzere dünya üzerindeki bütün gurbetçi Trabzonsporlulara Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler iletiyorum. Evet siz sevgili Trabzonsporlular, Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp önce abone oluyorsunuz. Sonra videoyu izledikten sonra beğeniyorsunuz, yani like atıyorsunuz. Sonra da görüş, öneri ve sorularınızı bekliyorum. Yakında en geç bir hafta içinde canlı yayınlara da başlayacağım. Canlı yayınlarda sizin sorularınızı da canlı canlı cevaplandıracağım sevgili Trabzonsporlular. Evet, bir sonraki videoda VİSCA ile ilgili tüm detayları sizinle paylaşacağım.
Trabzonsporlular. Parolamız ne? Trabzonspor'daki tüm transfer gelişmeleri Transfer T V Plus kanalından izlenir. O yüzden kanala abone oluyorsunuz. Bunu unutmayın sevgili Trabzonsporlular. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki transfer e, videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.